Buraya bir şey girdi. Bir şey girdi. Ağ mı var burada? Bu agalena değil. Vay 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 vay, güzelliğe bak. Güzelliğe bak, güzelliğe. Lycosa mı lan bu? Girerken gördüm. Ay aslanım benim, çok hızlıdır bu. Ohohoho. Atma kendini de çekelim biraz seni. Lycosa. Tarantula sanılan bir canlı bu. Kay- kayanın içine girerken gördüm. Bunlar normalde delik de yaparlar. Ama bazen kaya altlarında elverişli bulurlarsa kullanabiliyorlar. Geceleri avlanıyor. Bunun gece gözleri parlar. Şu taşı kapatsana. Aynı şekilde kapat. Bunun altında bakın bir mağara gibi bir çöküntü var, şey var, oyuk var. Aynı yerine kapat yuvasını. Koy onları. He. Tam yerine kapat. Olmadı. Şu şeyi, otu al içinden. Kaydır biraz da. Benim elime. Gel kızım gel. Muhtemelen dişidir bu. Gel bu tarafa, yuvana gir. Hadi. Hı. Hadi. <laughs> Süper. Harika bir Lycosa gördük. Hatta bir arkadaş bugün bana Rusya'dan, yo Rusya'dan da gönderen oldu da bu Lycosa değildi. Bir yerden gönderdiler Lycosa'yı. Gözüküyor mu? Yok. Mağara gibi burasını kullanıyor. Şöyle çalıları da koyalım. Bu aradan girer çıkar o. Harika. Böyle zeminler zaten Lycosalar için çok elverişli. Bu canlılar gece çıkıyorlar. Sürüler halinde avlanıyor. Kurt örümceği. Kurt örümceği denmesinin sebebi bu. Kurtlar da sürüler halinde avlanır. Bunlar da sürüler halinde işte çekirgeleri falan avlıyorlar. <coughs> Ge- gece görüşleri süper. Zaten gece görüşü iyi olan canlıların gözleri gece ışıkta parlar. Işık çarptığı zaman az bir şey parlar. Bunların da gözleri parlıyor. Gece böyle bu tip arazilere katil sinek şu arada. <clears throat> Fener falan tuttuğunuzda <clears throat> böyle bir sürü parlayan küçük küçük göz görürseniz Lycosa sürüsünde karşılaştınız demektir. Lycosa'yı iyi gördüm ha, girerken gördüm.
Ya doğaya çıktığınız zaman doğa sizi eli boş döndürmez. Mutlaka bir şeyler gösterir. Ben buna inanıyorum. Bugünün bombası da dişi Lycosa oldu. Yuvasını eşememiş kayaları. Oradaki kayanın altını mağara gibi kullanmış. Süper de bir kaya bulmuş kendine. Hakikaten minyatür bir mağara gibi. Bunları ben çok yakından inceledim. Erkekleriyle dişileri arasında büyüklük farkı yok denecek kadar az. Bazı örümceklerde dişiler belirgin büyük olur. Bunlarda öyle bir şey yok. <coughs> Erkekle dişi bir araya geldiği zaman önce bir dövüşüyorlar. Eğer dişi erkeği beğenmezse öldürüyor. Bunu da söyleyeyim. Önce bir koşturuyor ama. Kovalıyor. Eğer kapı içerisindeyse veya erkek kaçamazsa uyarılara rağmen öldürüyor. Bu bilgiyi de verelim. Yılların gözlemlerinin sonucu. Evet bakalım. Bu sefer tam kapattık. Kapatmıştık, açtık, bir daha kapatıyoruz şimdi. Hadi hoşça kalın.